Evet, güllerimiz değişik değişik, çeşit çeşit. Tabii ki bir emek. Burası Tokat Organize Sanayi Bölgesi. İnsanın şiir söyleyesi geliyor. Rabbim yaratmış pembe, kırmızı, beyaz, sarı, envai çeşit, envai renk. Kırmızının tonları, pembenin tonları, sarının tonları. İnsan bir rahatlıyor bu çiçeklerin arasında gezerken. Keşke bütün kurumlarımız bu kadar yeşil olsa. Evet, O S B'nin temizliği de çok güzel. Gayet dikkat ediyorlar temizliğine. Çok çalışkan bir ekibi var burada. Her şey emek ister. Bu güller de emek istiyor. İnsan huzur buluyor bu yeşil alanlarda. Toplum olarak biz ülke olarak yeşil, yeşil alan bırakmıyoruz. Çok değerli olduğu için yerlerimiz, her yere bina yapıyoruz, tesis kuruyoruz. İnşallah burası öyle olmaz. İnşallah burası öyle olmaz. Evet. Beyazın, pembenin tonları. Evet. Burada da kiraz ağaçları. Pembe güller ve yeşil bir alan. Harika bir yeşillik. İnsan ruhen rahatlıyor böyle ortamlarda. Açmış güller, tomurcuk halinde olan güller. Burası böyle sürekli devam edip gidiyor.
Biraz da bu taraftan geçelim. Bu tarafta da gayet güzel güllerimiz var. Şehrimiz güzel. Toprağımız verimli. İnsanımız tatlı, sevecen.